Önce Bakanlar Kurulumuz memur katsayısı konusunu görüşerek nihai kararını vermiştir. Bakanlar Kurulumuz bu kararını vermeden önce yine takip ettiğiniz gibi hükümetimiz vazifeye başladığı yirmi sekiz Haziran gününden itibaren bugüne kadar bütün devletin kıymetli uzmanlarından dört defa briefing almıştır. Konuyu tekrar tekrar müzakere etmiştir. Memurlarımıza, emeklilerimize en fazla imkanı verebilmek için her türlü araştırmayı yapmıştır. Bu araştırmaların sonucunda şimdi sizlere yeni hükümetimizin ilk icraatı olarak en sevindirici müjdeyi veriyorum. Memur katsayısını Bakanlar Kurulumuz yüzde elli olarak karara bağlamıştır. Bilindiği gibi bin dokuz yüz doksan altı yılı bütçesi hazırlanırken memur katsayısının bir Temmuz'dan itibaren yüzde otuz arttırılacağı öngörülmüş idi. Ve yapılmış olan taahhüt enflasyona memurlarımızı ezdirmemek idi. Yeni hükümetimiz hükümet programında da belirttiğimiz gibi memurumuza, işçimize, köylümüze, esnafımıza, düşkünlerimize ve iş adamlarımıza, ihracatçılarımıza sahip olmak üzere, bunların her türlü ihtiyacını karşılamak üzere, bunlara hizmet etmek üzere candan bu konuları ele almayı taahhüt etmiş idi. Çok şükür hükümetimiz bu taahhüdünü yerine getirmiştir ve yüzde otuz zam öngörüldüğü halde bunu yüzde elliye çıkartmıştır. Bu yüzde ellinin ne demek olduğunu detaylarıyla Maliye Bakanımız ayrıca yapacak olduğu bir basın toplantısında açıklayacaktır. Tam yedi buçuk milyon insanımız doğrudan doğruya bu katsayıyla ilgilidir. Bunların hepsine bu müjdeyi veriyoruz. Memurlarımız, memur emeklilerimiz, işçi emeklilerimiz, Bağkur emeklilerimiz ve kendi alacakları, maaşları, ücretleri memur katsayısına endeksli bulunan yedi buçuk milyon görevli insan için bu müjdeyi veriyoruz. Bunun manası memurumuzu enflasyona karşı korumak değildir. Tam tersine memurumuzu enflasyona karşı takriben yüzde yirmi oranında daha fazla güçlendirmek demektir. Hemen şunu belirteyim ki bu katsayıyı tayin ederken elbette bu katsayının ödenmesi için Önemli bir meblağa ihtiyaç vardır. Ancak hükümetimiz bu meblağı kesinlikle devletimizin gelirlerini arttırmak suretiyle karşılayacaktır. Dolayısıyla bu büyük müjdeyi açıktan, karşılıksız bir şekilde veriyor değiliz. Bunların karşılıklarının nasıl temin edileceği günlerden beri araştırılmıştır. Tamamen karşılanacak bir tarzda kesin kanaate sahip olduktan sonra bu karara varılmıştır. Bütün halkımıza, milletimize, hükümetimizin ilk icraatı olarak bu müjdeyi duyurmak bizim için büyük bir bahtiyarlıktır. Ben bu müjdeyi verdikten sonra bu sevinçli olay üzerinde muhterem Başbakan Yardımcımızın da sizlere hitap etmesini rica ediyorum. Buyurun.
Sözleşmeli personel de
Tabii. Evet. Evet. Onlar da aynı şekilde, aynı oranda fazla alacaklardır.
Efendim, bütçeye ne kadarlık bir ek yük getiriyor yüzde artış yüzde otuz planlanmıştı çünkü?
Daha önceden öngörülmüş olan miktara nazaran takriben yüz yirmi beş trilyon liralık bir ilave gelir getiriyor. Ancak hemen ifade edeyim ki ülkemiz zengindir. Bu yüz yirmi beş trilyonun kat kat fazlası çok kısa zamanda yeni hükümetimizin yapacağı çalışmalarla devletimize kazandırılacaktır. Hükümetimiz bütçede öngörülen açıkları arttırmak değil, azaltmak ve bunları kapatmak üzere kurulmuş bir hükümettir.